Mitolojide ve efsanelerde sık sık duyduğumuz, herkesin en az bir kez de olsa dinlediği ve hayretler içinde kaldığı, var olup olmadığını sorguladığımız canavarlar ve denizde yaşayan devasa canlılar acaba gerçekten var mı? Efsanevi yaratıkların varlığını sizler için araştırdık. Birçok insan bu canavarların varlığına inanırken birçoğu da efsanevi olduğuna inanıyor. Peki bu canlılar gerçekten yaşamış olabilirler mi? Resimde görmüş olduğunuz canlı 1930 yılında görüntülenmiş ve ünlenmiştir. Halk arasında Nessie olarak bilinmektedir. Görenlerin şekil itibariyle dinozora benzetmesinden dolayı dinozor çağından kalmış bir canlı olduğu düşünülmektedir. Bu canlı hakkında görsel ve yazılı basında birçok haber yapılmış ancak hiçbiri gerçek bir kanıt olarak kabul edilmemiştir. Ülkemizde de Van Gölü canavarı olarak bilinen bu yaratık aylarca gündemi meşgul etmiş ve Loch Ness canavarı arasında bir bağ olduğu iddia edilmiştir. Ancak birçok insan bunun bir kurgu olduğuna inanmış, büyük bir çoğunlukta gerçek olduğunu iddia etmiştir. Kesin bir delil olmadığı için bilim dünyası tarafından kabul görmemiştir. Uzun boyu ve uzun tüyleriyle kar adamı Yeti olarak bilinen, Everest dahil olmak üzere Nepal ve Bhutan gibi bölgelerde görüldüğü iddia edilen bu canlı hakkında görüldüğü bölgelerde pek çok şey söylenir. Yeti'nin varlığına dair en güçlü kanıtlardan biri ise Himalayaların eteklerinde bulunan Pangboche Buda Manastırı'nda bulunuyor. Manastır, zorlu ulaşım koşullarından dolayı zorlukları tasvir eden ve duvarlara yapılmış kabartmalarda en dikkat çekici bölüm Yeti'ye ait. Bir diğer kanıt ise 1951 yılında Himalaya tırmanışında Menlang üssü yakınlarında bulunan ayak izleri. Yeti'nin varlığını kanıtlayan en önemli kanıtlar arasında bulunuyor. 1967 yılında Roger Pedersen adındaki avcı, Kuzey Kaliforniya Bluff Creek bölgesinin ormanlarında 16 milimetrelik kamerasıyla 9 metre uzunluğunda titrek bir film çekmiştir. 2008 yılında ise uzmanlar Yeti'ye ait olduğu iddia edilen iki kılı inceledi ve kılların bugüne kadar rastlanmayan bir canlıya ait olduğunu açıkladılar. Bu canlıyı gördüğünü iddia eden kişilerin ifadelerinde bu yaratığın boyunun 2,5 metre olduğu belirtilmiştir. Sonuç olarak elde bulunan delillerden dolayı bilim adamları bu canlının yaşamış veya yaşıyor olabileceğine dair az bir ihtimal de olsa var olabileceğini söylemişlerdir. 50 yıldan uzun bir süredir Güney ve Kuzey Amerika genelinde hayvancılıkla uğraşan köylülere musallat olmuş ve ilk ifadelere göre 8 adet koyunun kanını emdiği, daha sonraki dönemlerde ise evcil hayvanlar da dahil olmak üzere 150 kadar hayvanı öldürdüğü söylenmektedir. Chupacabra terimi, yaratık ile ilgili ilk olay rapor edildikten sonra Porto Rikolu girişimci ve komedyen Silverio Perez tarafından icat edilmiştir.
Chupacabranın olası varlığı hakkında ilk rapor 1995 yılının Mart ayında Porto Rico'dan geldi. Raporda vücutlarında hiçbir kan izi kalmayan 8 adet koyunun bulunduğu yazılmıştı. Cesetlerin hepsinde göğüslerinin yakınında üçer tane olmak üzere içinden kanlarının emildiği düşünülen yaralar bulunmuştur. Chupacabra büyük bir coğrafi bölgede sayısız görgü tanığı tarafından görülmüş ve rapor edilmiştir. Bu canlının kökeni ile ilgili tüm tartışmalardan sonra cevaplanması gereken en temel soru yaratığın gerçek mi yoksa sahte mi olduğudur. Kriptozoologlar yaratığın gerçek olduğunu düşünüp daha detaylı araştırmalar yapmaya devam ederken bilimsel kanıt destekçileri aksini düşünmektedir. Şimdiye kadar yaratığın varlığı ile ilgili somut bir kanıt elde edilememiştir. Aslında bu yaratığın var olup olmadığını söylemek için henüz erken. İlerleyen zamanlarda araştırmalar ve yeni görgü tanıkları bambaşka sonuçlara ulaşmamıza neden olabilir. Sonuç olarak yaşanan olaylar ve verilen ifadelere bakıldığında gerçeklik payı var gibi görünüyor. Moğol ölüm solucanı olarak bilinen bu canlı her şeyi yeşile çeviren asitli bir sıvı çıkarmaktadır. Bu sıvı öylesine zehirlidir ki temas halinde ölüm ani ve kaçınılmazdır. 4 adım boyundaki bu yaratıklar ansızın yüzeye çıkarak ani bir hareketle avlarını öldürmektedirler. Avları arasında insan da vardır. Bunu nasıl yaptıklarını kimse bilmiyor. Bazılarına göre avlarına ölümcül bir zehir tükürmektedirler. Bir kısım araştırmacılara göre ise güçlü bir elektrik akımı saçarak düşmanlarını öldürürler. Her iki durumda da topraktan aniden çıkıp uzun mesafeleri aşarak bu işi yapabildikleri anlatılır. Önceleri efsane olarak kabul gören bu varlıkların yaşadıklarına dair ortaya çıkan yeni deliller araştırmacıların dikkatini çekmiştir. Ivan Mackerel bu canavarları araştıranlar içerisinde en meşhur olan kişidir. Ciltler dolusu tanık beyanı ve garip ölüm vakalarının raporlarını değerlendirdiğinde bu solucanların varlıklarının efsaneden fazlası olduğu sonucuna varmıştır. Mackerel, bölgeye yaptığı gezi sırasında yerli tercümanın kendisine çocukluğu sırasında çöle gelen araştırma ekibinden batılı bir jeoloğun yere kazık çakarken aniden düşüp öldüğünü ve daha sonra kumun içinden şişman bir solucanın çıkarak olay yerinden uzaklaştığını söylemektedir. Bir kısım araştırmacıya göre ise Gobi Çölü solucanların yaşayamayacakları kadar sıcak bir ortamdır. Kimilerine göre anlatılan yaratıklar kum kertenkelesi olabilir. Baskın görüşe göre ise bu canavarlar henüz keşfedilmemiş bir tür yılandır. Sonuç olarak fantastik gibi görünse de birçok araştırmacıya göre gerçek olma olasılığı çok yüksektir.
15 metre uzunluğundaki bu canlının yengeç, ahtapot ve balineye benzediği söylenir. Dev kolları olması nedeniyle daha çok ahtapota benzetilmiştir. Bu yaratıktan en çok gemileri sarıp denize çekerek batırdığından bahsedilir. Bu yaratığın varlığı hakkındaki en güçlü kanıt ise 13. yüzyılda geçen bir destanda anlatılmasıdır. Yunan mitolojisinde adı sıkça geçen bu canlı, Karayip Korsanları filmine de konu olmuştur.